Biz hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık. Yani buranın Rize olması hasebiyle, Cumhurbaşkanımızın da şu anda seçilmiş Cumhurbaşkanı olması hasebiyle tabii ki sadece Anahtar Parti için değil, diğer siyasi partiler için buradaki gerçekleri de göz ardı etmeden bu anlamda tabii ki çok kolay değil. Yani siyaset anlamında değilse de kuruluşlarla ilgili bunu anlattım. Bunun dışında ekstra bir durum yok. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu bir yani gerçeklerin beyanı gibi bir şey. Bunun dışında efendim yeni bir partinin kurulması her anlamda Türkiye'nin genelinde kuruluşlar hep zor. Ama biz bunu çok kısa sürede neredeyse tüm illeri 3 aylık bir sürede il başkanlıklarımızı atadık. Çok hızlı gittik. Yani yeni bir partiye rağmen her yerde çok hızlı gittik. Bu anlamda milletin bir teveccühü var. Bunun zorluğu yok. Bizim için kolaylığı var. Rize'de de Yavuz Başkanımızı çok seviyorlar. Bu anlamda bunun teşkilat kurmamızdaki o etkilerini, olumlu etkilerini hep yaşadık. Bir sıkıntımız yok çok şükür.